Biz Türkmanız, Türkmancadır dilimiz, Mendeliden Telafere elimiz. Biz Türkmanız, Türkmancadır dilimiz, Mendeliden Telafere elimiz.
Bizi boğmaz. Hedefim birleşmektir. Çok beklerim o anı.
Biz dəqiq bu mevzuya neden başladık? Gaye neydi bu kitabı yaptık? Bugün Tuzhurmatu'da, güzelim Tuzhurmatu'da, Şehitler Diyarı'nda bir kitap imzala, imzalama töreni yapıldı. Tüm Türkmeneli'den e, insanlarımız buraya davet oldu. Yazarlar, e, şairler, edebiyatçılar, şahsiyetler, akademiler, üniversite hocaları. E, burada güzel bir mutlu bir halde yaşadık. E, kitabı imzaladık, e, dağıttık e, onlara. E, Türkmen Sarayı başladı faaliyetine. Rağmen bu koronavirüs e, vebasından dolayı ama yani ihtiyattan, talimattan başladı. Bizim her hafta burada faaliyetlerimiz olacak. Temenni ederim tüm Türkmeneli'den, e, kasabalarından, e, memleketlerinden, şehirlerinden, nahiyelerinden, ilçelerinden burada güzel faaliyetler yapılsın Türkmeneli için. Ege edebiyatından, Ege e, siyasetinden, Ege milliyetçiliğinden, Ege kültüründen, Ege mirasından burada yapılsın. E, çok mutluyuz bugün, çok mutluyuz tüm Türkmeneli. Sizler de Erbil'den burada e, bulundunuz aramızda. Müşerref ettiniz buranı. E, ve buradan da özel bir e, mesajım var e, Erbil Türkmenlerine, kardeşlerime, kan kardeşlerime. Burası da sizindir. Burası da kimse kendisini Tuzhurmatu'dan, Türkmen Sarayı'ndan Irak görmesin. Burası da tüm Türkmenlerin sarayıdır.
Kitap hakkında bize bilgi verse çok iyi olur. Bugün üç ciltlik bir kitap tanıtımı yapsınız. Kitabın içeriği nedir?
Bugünkü bu kitabın seri e, şeyi, e, anlamı, gayesi, hedefi Türkmenlerin, Irak Türkmenlerin bu toprakta, toprakta Bilad-ı Rafide'nin toprağı üzerinde yaşamaları üç bin beş yüz sene milattan öncedir. Tam tersine bazı söylenir, Türkmenler ya Osmanlıların torunudur, ya filandılar, ya filandılar, bin senede, beş yüz senede. Biz altı bin seneden Somerilerden beraber ortak diye Bilad Rafide'nin üzerinde yaşadık bugüne kadar. O zaman hiçbir millet yok idi. Tek bizler Keld, Aşur, Someriler idi. Bizde kitap bu şekil başları, bu şekil başları ila an iki bin on dokuza kimin Türkmenlerin ne geldi başlarına, ne olaylar oldu, ne sıkıntılar çektiler, ne filanlar çektiler. Bu kitabın üzerine mümküne göre Allah bizi başarılı etti, bastırdık ve bir günde dağıttık.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim, sağ olun. Bir halkasıdır.
Yazdığımız tek o tarih.
Tabii bugün e, Erbil Edebiyatı Türkmenler adına e, bu törene katıldık. Tören de e, kitap imzasıdır Sayın e, Mimaroğlu'nun. E, Umid ederiz ki bütün tarihçilerimiz e, milletimizin tarixini tam tamına yazsın. Çünkü Saddam döneminde bütün tarihlerimiz yok olundu, yandırıldı, yeniden tarih yazdılar. Tabii yeniden tarih yazıldığı için bizim hissamız çok az oldu. E, temenni ederiz tarih üzerine mazimiz, mücadelemiz, şehitlerimize her zaman onlara öncü olarak bizlerin baş tacıdır şehitlerimiz. Ee, onun için buradan Mimaroğlu'na e, canı gönülden tebrik ederim. Bu güzel e, faaliyette bu Türkmenleri bir araya toplayıp, yani ben özüm uzun zamandır beş sene altı sene olur arkadaşları görmedim. Hamdolsun indi işte Kerkük'ten, Telafer'den, e, Duz'dan e, birbirimizi gördük sıhhatimize. Bu da bir yani bu e, tören bir vesiledir. Türkmenler birbirinin yakından haberleri olsun. Buradan tebrik ederim Mimaroğlu'nu. Saygılarımla Esad Erbil, Türkmen Edebiyatı ve Yazarlar Birliği Başkanı.
Çok teşekkür ederim.
Sağ ol.
Türkmenlerin en büyük rolü var idi.